Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korkunç kasaptan kaçış oynayacağız. Sanırım insanları satıyor burada bize, o yüzden. Böyle gördüğünüz gibi göbüşlü bir tane abimiz. Bizi görmüyor sanırım. Biz çok ufağız. Asla kaçamayacaksın diyor. Evet arkadaşlar, birisinin telefonunu çaldı. Benimkisi değil. Anneannemin. Onu alıp geri verdim. Geri geldim hemen. Aa, buzluk bölümüne geldik. Sanırım etlere değmeyeceğiz. Eğer etler bozuksa, bozuk ete basarsak ölmeyiz ki lan. Yersek gıda zehirlenmesi yaşar. Evet arkadaşlar, devam edelim. De ben buraya geçemiyorum ki ya. Bir taktik uygulayacağım. Hop. Evet, devam edelim. Hop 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 hop. Zıpladım orada belki diyelim diye yanlışlıkla. Bazen değebiliyorum yanlışlıkla. Değersek kötü olur. Allah, düşürdük arkadaşlar. Burada dişe benzer şeyler var. Kaya veya diş. Burada buz var. Hop, buzların üstünden böyle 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 gidelim. Hop, buradan da buraya. Aa, burada etleri soğutuyorlar. Ya deyince ölmüyor sandım, öldük ya. O zaman ben burayı zıplayarak geçerim ki. Her şeyin taktiği zıplamaktır. Lan! Ne oldu? Ne oldu be abim ya? Hadi ay, hadi. Ah, tamam, geçtik arkadaşlar. Az kalsın dana etine çarpıyorduk ama hemen geçtik. Buradan aşağıya indik. Checkpoint'imizi aldık. Tekrardan aşağı iniyoruz. Burada su var. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burada suların üstünden zıplıyoruz, sanırım donmuş su. Basarsak ayağımız kayar. Ayağımız kayarsa düşeriz. Düşersek yaralanırız. Böyle. O dana sucuğu var burada. Hop. Sucuğun üstünden. Var da yorumlara yazın kaç kişi sucuğu seviyor, kaç kişi sevmiyor. Yani çoğu kişi seviyordur. Sucuğu sevmeyen mi olur yani? Allah. Burada dana kesmek için kullanılan bıçaklardan var. Yani ne denir işte. Yani dana keserken kullanılan bıçaklar, ismini hatırlamıyorum.
Sanırım etlere değmeden gideceğiz. Kolay. Hop hop. Etlere değmeden geçtik. Buradan buraya geldik. Aa, kasapta asit varsa bilin ki bize asitli satıyorlardır. Ya kasapta asit ne yapsın oğlum? Asit çok güçlü bir şeydir bu arada. Mide asiti, bizim midemizde de asit vardır ama o kadar güçlü değil. Asit insanı eritebilir. Ama bizim midemizdeki bizi eritmez. Neden? Çünkü o kadar da güçlü değil. Bir. Başka bir açıklaması varsa bilmiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop hop. Lazerlere değmeden buradan checkpoint. Burada aşağıda kıyma yapma makinesi var. Sanırım bu kıyma yapma makinesi. Aa, inek falan var oğlum. Adam ineğe mutasyon geçirmiş.
İneğe baksanız oğlum. İneğin kafası
benden büyük. Gerçek hayatta olsa benden büyüktür.
Hop. Az kalsın kıyma alıyorduk ya. Geç git.
Ya arkadaşlar ben geçip Evet arkadaşlar, devam edelim. Uy. Merdivenden inmeyerek bacağımızı kıralım. <laughs> Burada asit şeyi var. Ne denir işte. Bunların ismi neydi lan? Neyse, yorumlarda yazarsınız siz. Buradan atlama şeyi var. Ne dersek ölürüz herhalde.
Evet, öldük.
Bir daha en baştan başlayalım. Bir şey olmaz. Eğer çok fazla ölürsek hop, artık duraklatıp geçerim. İşte bu. Merdivenlerden çıkalım. İnekli bölümü geçtik. Hemen diğer bölümden checkpoint'imizi de alalım. Burada süt şeyi var sanırım. Paslı demirlerden. Bu arada gerçek hayatta sakın paslı demiri ellemeyin. Eğer sizi böyle kesik atarsa tetanoz diye bir tane aşı olmazsanız tüm kemikleriniz kırılıyor gibi hissedersiniz. Gerçekten çok kötü bir hastalık. Hastalık değil yani de hastalık gibi. Bunu kapma ihtimaliniz yok. Bunu kendiniz yaparsınız. Paslanmış demirlere dikkat edin. Hop hop. Lan! Ben geçtim. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik hemen. Paslanmış demirlerini. İneğin ağzına gidiyoruz. Uhi, inek ağzı. İneğin ağzına girelim. Çok saçma bir davranış. Bu küçük değil.
Şöyle bir tane daha bilgi vereyim. Küçük dil ne mi işe yarar? Ulan öldüm ya.
Oyunun azizliği.
Küçük dil sizin yutmanızı, bir şeyleri yutmanızı ve konuşmanızı daha çok kolaylaştırır ve tükürük üretir. Yani balgam, tükürük bundan gelir.
Lan kayma lan. Kayma kayma. Havuçlu yerde şeyine bastık diye öldük. İnsan oraya da şey yapar. Adam aman inek toksik atık ne varsa yemiş. Evet.
Bir tane daha oyunda karşılaşmıştık. Bunun da diğer iki adam gibi şeyleri
diğer ki bir tane de oyunda bununla karşılaşmıştık. Onun gibi taş. Burada bunu diğer oyunlarda da karşılaşmıştık bir tanesinde. Hop hop burası. Burada lazerler var. İneğin içinde ne çıkar Allah bilir. Daha çok. Hop, öleceğim sandım. İki kere aynı yerde çıkmaz da çoğunlukla. Hop. Bu sonda. Lan sonda değil mi? Tamam. Hop bismillah. Ha, tamam.
Zıpla.
Buradan kaburgaya geldik. Kaburganın
şurasına çıkarsak biliyorsunuz ki ölüyorduk. Diğer iki oyunda da karşılaşmıştık. Hop. Buradan da buraya, buradan da kötü bir yerden çıkış bekliyor. Abi hızlandırmasana burayı ya. Arkadaşlar ben burayı yarım saatte anca yaparım. Şaka söylemiyorum.
Gerçekten burada ben yarım saat takılırım.
Cabbar Şuri.
Ben geçip geliyorum arkadaşlar. 2 dakika bekleyiniz. Bir yarım saatin ardından devam ediyoruz. Gerçekten çok zorlandım. Hayatımda yaptığım en kötü, en iğrenç, en zorlu çıkış parkuru olabilirdi bir ineğin bedeninden veya insanın. Buradan havalandırma gibi şeylerden de çıkalım. Burada merdivenden çıkalım. Sanırım buzdolabına geldik.
Buzdolabına benziyor da.
Lan bu ne, tutunuyormuş.
Tutunuyormuş, ben görmedim.
Neden söylemiyorsunuz ki tutunduğunu ya?
Oyun bir şeyler şurada.
Lan
oyunun başlarında yazıyorsunuz. Burada da yazsanıza. Dikkat et tutunabiliyorsun diye.
Hocam bak. Ha bak, iyi olmuş düşmemek için. Lan! Bakın gördünüz mü? Oyun aslında iyi bir şey yapmış. Zıplayınca da ileri yapmadığından dolayı iyi. Aa, biraz zorlanacağız. Zorlanacağız gibi. Az önce değdim ölmedim. Hadi bakayım. Değiyorum ama ölmüyorum. Acaba neden? Oyunun azizliği. Veya sanırım değersen aşağıya gidersin mantığı da olabilir. Evet, değersem aşağıya doğru yallah. Değersek ölmüyoruz. Yine paslanmış demirli bir yere geldik. Burada kan akıyor. Acaba kimin kanı? İnsan kanı mı? Hayvan kanı mı? Allah bilir. Hemen buradan gidelim. Hop lan düştük yani en sonunda. Olsun, en azından uzun bir tane video oluyor. Çok kısa olmuyor. Kısa videolar gerçekten. Ben geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu bölümü de geçtiğimize göre devam edebiliriz. Hemen buradan checkpoint'imizi alalım. Aşağıya doğru yuhu yapamadık. Kayabilir miyim? Evet, kayamıyoruz. Kendimiz iniyoruz. Alo oyun, kaydırsana bizi. Kaydırma helikopteri. Kayamıyorum. Bu nasıl bir şey? Neyse, devam edelim biz. Hemen burada domuzların olduğu bir yere geldik. Domuzların üstüne basa basa. Kafana çıkılıyordur inşallah. Zor. Aa, buradan atlasan Allah rızası için. Ben burayı geçip geliyorum Allah aşkına, çok geri geldim. Uhi. Şimdi umarım geçerim. Oğlum ben ikide bir oraya geçip gideceksem gerçekten sıkıntı. Allah! Ya hadi be abim, yeter ya. Ben geç.
24 saatlik bir aradan şükürler olsun şunu geçiyorum ya. Bu arada orada kayma varmış. Bir kere yanlışlıkla kaymayı buldum. Ondan sonra bulamadım.
Ben oraya doğru geçip gidiyorum.
Evet arkadaşlar, buraya da geldik. Burada oyunun yaptığı diğer şeyler var. İsterseniz bunları da oynayabilirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın diyorum.
Bunun son şunu deneyelim. Bu da böyleydi
arkadaşlar. Bu hobimiz de böyleydi. Bu parkurumuz da böyleydi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çok